Değerli Sektörel Bülten izleyicileri, Z Motors'un açılışını az önce gerçekleştirdik. Değerli protokolümüze ve Ülger ailesini yalnız bırakmayan değerli dostlarına bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık diyoruz. Evet, Z Motors yeni mahalleye, Ankara'ya hayırlar getirecek, güzel istihdamlar sağlayacak diye düşünüyoruz. Otomotiv sektörü evet bir isim daha kazandı. Ülger ailesini kazandı. Perakende ayağında otomotiv sektörüne kazançlar sağlayacaktır diyoruz. Efendim, dostlara mikrofon tutarken, Ülger ailesinin dostlarına mikrofon tutarken bir başka dostunu sizlere takdim etmek istiyorum. Hakan Karaperde'nin sahibi Hakan Kara bizlerle birlikte. Aynı zamanda sevgili Zeki Ülger'in de çok yakın dostu. Efendim merhabalar.
Merhaba. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
İstanbullardan buralara kadar zahmet vermişsiniz.
Sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Zeki kardeşimizin davetine biz buraya icabet ettik. Öncelikle Ülger ailesine, Zeki kardeşime, dostuma, arkadaşıma, o benim yani gerçek samimi manada bir dostumdur. Onun için de hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten çok güzel bir yer açmış. Şu ortamda, şu piyasada böyle bir yerin açılması artı burada 8-10 insana ekmek vermek kadar güzel bir şey yok yengenin. Hayırlı uğurlu olsun kardeşime.
Peki efendim, sizi merak edebilirler. Anons ettim Sayın Hakan Kara dedim ama Hakan Kara tam olarak ne iş yapar? Hakan Kara perdecilik sektörüne ne zaman atıldı? Şöyle hikayesini ayaküstü dinleyelim.
Hakan Kara 2000 yılının 8. ayında tekstil sektörüne atıldı. O günden bugüne kadar 22 yıl oldu. Allah'a şükürler olsun. Demet Evler 12. Cadde'de hizmet vermekteyiz. Evet. Sektörde bizi yani insanlar Allah'a hamdolsun tanırlar. Biz de işimizi severek, sayarak yapıyoruz. Zeki kardeşimle de zaten orada bir tanışmamız oldu. Aşağı yukarı 20 yıldır. Bir aile dostu olduk, bir arkadaş olduk her şeyden önce. Tekrar kendisine hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bereketli eylesin. Allah'ım her daim işini gücünü rast getirsin inşallah diyorum.
Amin. Zeki Ülger'in en çok hangi tarafını seversiniz? Bir özelliğinden bahsedin bize.
Çok şöyle bir kardeş gibi benim için. Can yani. Evet. Gerçek samimi manada kendisini gerçekten çok severim, çok değer veririm. O da bana gerçekten çok değer verir. Zaten değer vermese biz burada olmazdık.
İlk duyduğunuzda Z Motors'un açılacağını ilk duyduğunuzda neler düşündünüz?
Valla yani şimdi Zeki gerçek manada kardeşim esnaf adam.
Bugün bu kardeşim galeri açar, yarın gider beyaz dükkanı açar, halı mağazası açar. Çünkü temelinde bizlerin de onun da olsun temelimizde bizim esnaflık var.
O cesaret var.
Allah'a hamdolsun. Bunlar çok önemli Emel Hanım. Bir şeylere varmak için bir şeyden fedakarlık yapıyorsunuz. Allah'a hamdolsun. Kardeşim bak bugün buraya çok güzel bir yer açmış. Allah diyorum bahtını açık etsin inşallah. Rızıklı bereketli olsun inşallah.
Amin. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Düsturu dürüstlük olan Ülger ailesi ticaretteki başarısını bir başka sektöre yatırım yaparak taçlandırdı. Efendim, arkamda görmüş olduğunuz bu tabela, Z Motors'un tabelası aslında çok şey ifade ediyor. Dürüstlüğü ifade ediyor, çalışkanlığı ifade ediyor. Evet, takipte kalın, Z Motors'ta kalın.